Oğlum bak.
Şu yukarısı var.
Ulan bunlar ilçe sayıları yok ya.
Bak beni takip edin. Şöyle gidiyoruz abi. Şu tepe var ya bak. Tam şu taraflar.
Öyle hepimiz aynı yere gidelim. Hepsi oraya gelsin, tararız oradan amına.
Aynen. Burada hangi silah alıyorduk? Bu tabancayla devam mı? Ha tamam.
Yine tabancalı devam.
Lan magma dolu geldi.
Uf, iyi vurduk be.
Megalo niye geldi lan?
Uf, magmayı vursanıza. İçimizden geçer vallahi.
Yok ya, burada çok vurmaz diye sanmıyorum.
Ya ne vuruyoruz, vurmayın hayvan diye öldürüyoruz yani. Ne yaptık size bak.
Uf, Kentrazor.
Aha aha. Lan yardım edin, ölüyorum amına koyayım, ne aldım ben?
Neredesin?
Heh, ölüyorum tam tam.
Aman diyeyim ha.
Ulan bu karnolar kırılma etkisi bırakıyor ya.
Te.
Şu anda on milyon tane hayvanla birden kapışıyorum.
Aman aman aman.
Oo, yardım edin.
Aha. Ateş etmiyor. Vallahi çok sıkıntı ya. Bir sonraki el şey alacağım ben. Biriniz fab alın. Ben de roket alayım. Yapıştıralım. Biri de sniper alsın.
Erkan'ın kafa atlamlı.
Mis. İkinci aşamayı bitirmek üzereyiz kardeşlerim. Yapıştırın. <laughs> Özellikle bu görevi yapmak için duş aldım geldim bak.
Ben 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 fabricate rifle alayım, siz ikiniz de roket alın.
Aynen. Ya da Erkan şey alabilir. Ee, sniper var ya. Şurada bir yerde çıkıyor.
Sniper ya.
Solda çıkıyor burada.
Sniper alacağım, siz ikiniz de roket ya.
Bir kişi alsın ya sniper'ı.
Hadi bakalım çıksın da. Çıkmadı değil mi?
İki saniye.
Evet.
That gateway! It's opening!
Roketimizi aldık.
Ben ben aldım Fabi'yi.
Yukarıya çıkıyorum ben. Tepeye.
O buradaki artrolar zırh kırar mı lan?
Hı hı.
Neyler?
Heh, tamam o zaman. Artropellalar zırh kırar mı dedim de.
Yok, kırmıyor.
Kırıyor.
Kırıyor mu?
Ördeki kırıyor he.
Yok tek tek atmıyor ya. Normal hayvan gibi oluyor.
Ya tek atıyor da ama demek yapıyor.
Demeye şey satıyor ya.
Beyler iki kişi yukarı çıkması gerekir.
Ulan yarısı da geliyor. Bunları vurması çok zor lan.
Evet. Biriniz yukarı gelse aslında iyi olur. Çünkü uğramıyorum.
Roketi olan adam ayağın kendi ayağının dibine doğru sıksın o geldiği zaman.
Ne yapayım, ne yapayım?
Kendi ayağına doğru sık. Yani kendi dibine sık. Öyle bir
Ha evet, mantıklı. Mantıklıymış hakikaten. Phoenix bu seviyede mi çıkıyordu acaba?
Bu altınızda bir sürü birikmiş, atın bir tane roket size.
Roket atmıyor. Anasını satayım böyle roketin ya.
İyi Allah'tan roketle kendimize vuramıyoruz. Yoksa ben kendimi öldürürüm.
Allah Allah. Bu nasıl bir roketmiş? Anasını sattım roketi. Bu neymiş böyle ya? <laughs> Arada atıyor, arada atmıyor. Böyle bir böyle bir saçma bir sistemi var. Bu roket sıkıntılı beyler.
Tam son hayvan. Son hayvan. Hı?
Don't relax yet, Survivor. Another gateway's incoming.
Ben,
Allah'tan zırh kaliteli ama.
ben sniper'a geçtim. Mecburen.
İyi ben de karışık yapalım ya.
Aha, üçüncü aşama geldi. Bu aşama sıkıntılı olabilir. Phoenix bu aşamada mı geliyordu bilmiyorum. Aha evet.
Geldi geldi.
Ciddi nasıl?
Ölüyor zaten, her şey tekliyor ya.
Şimdi tepemize çıkacak Erkan. Ona roketi attın attın atamadın sıkıntı.
Bende değil kanki, bende sniper var.
Sende sniper mı var?
Sniper'da da çabuk ölüyor ya. Bu ne abi ya?
Ben bir şey aldım lan, bu ne amına koyayım. Aha makinalı tüfek var lan, bırakın lan beni, makinalı tüfek alacağım.
İşe yaramıyor. Tecrübeyle sabit.
Oo, makinalı tüfeğin bir şarjöründe yüz kırk beş mermi var. Para amına.
Az siktir, kılıca geçtik. Kılıca nasıl geçtim ben?
Üzerinden geçip gitmiş ya.
Yardım edin bana, saklandım. Hayır. Basit ya, çok hasar veremiyorlar ama.
Of, bu aşamayı da geçtik. Güzel. Son iki tane.
So far, so good. But another gateway should appear soon.
Çok iyi. Son aşamam mı acaba?
Ne yiyorsunuz lan?
Yok yok, bir tane daha var. Bundan sonra.
The gateway is open!
Ben yine yukarı çıkayım.
Oha, kafasına roket attım, ölmedi lan.
Lan golem geldi. Bir şu Wyvern'ı vursun.
Çok Wyvern geldi.
Yanıyorum Fuat abi.
Rastgele sıkıyor sıkıyor.
Tepkime süresi çok gecikiyor ya. Niye acaba böyle?
Lan yanlışlıkla makine tüfek aldım ben. Hayır. Hayır. Şu Wyvern'ları birisi indirsin Allah rızası.
Belhanda ayrıldı diyorlar. Ondan sonra bakayım öyle bir haber
Hayır olsun ya.
Attığım roket işlemedi amına koyayım.
İyi anladım.
Fab yok mu burada bir yerde ya? Lan başlayacağım şeyine de. Atamıyoruz ya. Sıkamıyoruz ya.
Kulem büyük ihtimal batmayacak rastgele olarak.
Ah sonunda be. Oh mis.
Verdi mi size? Aha bana verdi.
Mission complete dedi ama bakalım. Oo vermiş bana da.
Erkan abi.
Kaç tane yapın öyle paylaşırsınız ya aranızda.
Bana vermedi.
Aynen. Gama yapalım mı?
Bazen birine iki tane veriyor, bazen vermiyor hiç.
Gama açayım mı?
Öyle öyle şey oluyor.
Gama sıkıntı olabilir. Ama yapalım diyorsanız.
Basit aslında.
Ya.
Ha şey
Gamayı yapayım mı?
Yok gama yapmayın ya, gamayı yapın.
pardon karıştı ya. Beta zannettim pardon gama.
Beta, Beta'ya girmeyin oğlum. yedi sekiz kişi yaptık o.
Evet. O bayağı sıkıntı.
O zaman Gama'yı bir ara hep birlikte deneyelim.
Gama'yı.
Yok, ona en azından bir on kişi lazım.
Biz Frank, Doom, Taz, Solar,
Oha amına. Alfasını nasıl yapacağız?
Hepimiz geberdik amına.
ben, Ali.
Sit sen de vardın değil mi?
Ee, ben git ben kazandım lan.
Eh,
Sen öldün galiba. Birkaç kişi öldü. Biz Frank falan aldık. Bir tane bir tane şey verdi bacaklık amına koyayım. Bir tane bacaklık için.
of si zihin silme Tony'yi bile vermiş be.
O zaten her görevde veriyor ya. O bir şey değil. Erkan abi sana çıkmadı değil mi şimdi?
Silah silah silah.
Ali Brother ben yemeğe gidiyorum ya.
Çıktı mı?
Şey tavan falan basabiliyor mu ya? Bitti amına koyayım. Ya da gelince ben basarım.
Hı.
Yemeğe gidip geliyorum.
İki tane çıktı şimdi bu el. Bakalım bir tane daha çıkacak mı?
Of hepsi benim tarafıma geliyor. Niye benim tarafıma geliyorlar anlamadım.
Birisi bana yardım etti, şu anda tecavüz uğradım. Heh.
Dibimde doğuyor amına.
Felaket ya bu görev.
Ağzı. Hayır.
Az kaldı.
Another gateway will show up soon. Be ready.
Evet, sıradaki gelsin.
C T kaç tane şifren basıyor?
O gitti ya.
Değil mi?
Hı. Gelecek birazdan, yemeğe gidelim.
Aynen.
The gateway is open.
Sanırım havaya mı gitti?
Lan bak bak.
Hayda. Nereden çıktı o?
Kano çok pis ya. Anlatıyor ya amına. Merak edeceğim götür.
Sorma ya.
En iyisi kılıç amına.
O kılıçını artıyor, sakın vurma hemen. Vurdun mu ölüyorsun.
Ne oluyor?
Nereye nereye?
Kılı, kılıçını artıyor ya, vurdun mu hemen ölüyorsun.
Aynen. Tüm demeci sana yansıtıyor ya.
Bir tane kaldı.
Don't relax yet, Survivor. Another gateway is incoming.
Evet.
Oha lan, eldivenime çok vurmuşlar lan.
Bunlar felaket ya.
Ben de eldiven don mon hiçbir şey kalmadı.
Hayda.
Ya auto heeft ik daar niet gezien.
Here comes another wave.
On ikler geliyor. Saldır.
Lan yanlışlıkla roketi bıraktım amına.
<laughs> Aynı hatayı az önce ben de yaptım birkaç defa. Oluyor öyle.
Ya. Ya. Ne? Ne?
Hop.
Dayamayarsın. Biraz dursun ya, şimdi dışarıya gideceğiz ya zaten, o zaman lazım olacak.
Pat. Ee, başka var mı? Buralarda yok galiba.
Hı? Tek pantolon.
Don't relax yet, Survivor. Another gateway's incoming.
Oha, bu görev kolay bitti. Bir sonrakiler nasıl olacak acaba?
Narkoda falan ne uğraşıyor? Bas roket geç amına.
Tak tak tak. Hadi bakalım.
They're coming through the gateway.
Aha, Phoenix geliyor.
Titan metal getirdim.
Ha gittiydi ya, ne oluyor amına?
Hop golem kardeş hayırdır? Boss geldi.
Yakacak bizi Phoenix.
Sallıyor sallıyor.
Aha, vuramıyorum. Burada takılı kaldı. Gideyim tekrar bir alayım şunu.
Hadi şöyle bir toplu gelin be. Ha şöyle on tane yirmi tane vuralım tek sefer.
Roket niye takılı kaldı burada? Atmıyor valla.
So far, so good. But another gateway should appear soon.
Pat. Son aşama, hadi bakalım.
Four of them, and they're closing fast.
These mountains on fire diyor. Of. Araya aldılar.
Geldim kızlar. Ne oldu? Hepiniz öldünüz mü lan? Susmuşsunuz.
Kim, ben mi?
Yok, evet.
Ha.
Öldürecek. Bir daha.
Ya götümüzü kurtarmanın peşindeyiz ya, baksana.
Daha gel.
Lan kılıç aldım amına. Aa.
Şey yapın ya. Aldığınız malzemeleri bir kenara saklayın da öldüğünüz zaman gidiyor çünkü.
He he. Tamam. Tamam. Ne oldu?
Ben şeye atacaktım aslında ya. Envantere atacaktım da. Şu arkın şeyi yok mu, datası?
Ha.
Oraya atacaktım da unuttuk.
Ya biz ölmeyiz merak etme.
Ya zaten ölecek gibiyseniz bitirebiliyorsunuz görevi ya. O zaman bir şey olmuyor.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Görevi durdurabiliyorum.
Bayern'i
Ama herkes durdurması lazım.
Tabanca alayım da öyle bitirelim bunu o zaman ya. Bir dakika.
Peki Aziz T P'nin altına şey oldu ya.
Ha,
Bak benim yanımda gözüküyor.
Aha,
Sende nasıl gözüküyor?
Aa bana iki tane verdi lan.
bitirdik.
ben yokum orada bro.
Lan bana yine vermedi ya.
Allah Allah, bana da verdi.
Tamam işte bro. Sana vermesine gerek yok ki zaten. Biriniz paylaşacaksınız da onlar.
Dört tane oldu.
Biz öyle yapıyorduk yani. Öbür türlü çünkü birine çıkıyor birine çıkmıyor. Adil olmuyor yani.
Yani.
Biz öyle yapıyoruz zaten.
Bana iki tane çıkmış.
He.
Ay, ya bana toplamda iki tane çıkmış.
Tane beş tane mi oldu?
<laughs> Onu demek istedim.
Yani bir tane daha geldi diyor yani.
Aynen. Aynen.
Tamam beş tane olmuş. Tarık abi iki tane sana verelim. Üç üçte biz Erkan abiyle bölüşelim. Üç tane toplam.
İsterseniz hepsini alın ya. Benim için sorun yok.
Bizim için de sorun yok. Zaten biz aynı odada yaşadığımız için sorun olmaz. Üç dakika var geçek de.
Tamam.
O ikisi sende kalsın, üç tanesi de bizde kalsın.
Tamam, öyle yapalım. O zaman şeyde veririm ben size. Diğer serverda.
Vermeye gerek yok işte. İki tane sende var, ikisi sende kalsın. Allah görev alfa başlasın yanlışlıkla.
İkisi senin olsun ya.
Gör
Durdurun şunu çabuk. Heh. Heh, tamam.
Çıkın çıkın içinden çıkın.
Tamam tamam durdurdum durdurdum. Korkmaya gerek yok.
aklımızı alıyordun ha.
Alfa var ya.
Inventory'e geçeyim derken alfa.